25 milyar borc- borcumuz var Eylül'e kadar ödenecek.
Neden mi? Gübreyi alamadık.
4 milyar verdiği dana şimdi 3 vermez.
Ne demek mi o? Geçen sene çıkardım dört kamyon boyday. Sıfır kere sıfır elde var sıfır.
Vatandaş ucuz et yesin derken bu kez küçük besici mağdur oldu.
Külledi bizi. Allah küllemesin insan ama külledi bizi.
20 gün önce. 4 milyar verdiği dana şimdi 3 vermez. Bak ithal et gelecekmiş ondan sonra bizi söndürecekler.
Niye öyleymiş?
Biz neyle geçineceğiz? Ben hayvan satmasam benim ceyranım da kesilir, suyum da kesilir, aç da dururuz.
Hiç der mi ki acaba bu devlet? Bu insanlar ne yapar, ne eder, ne eder? Hiç sordu mu bu tarafta?
Önceden cambazların beşi gider onu gelirdi bundan 20 gün önce. Şimdi biz telefon ederiz cambazlara.
Cambaz dediğimiz kimseler kimlerdir?
Kasaplar yani kasap kasaplar. Önceden dana alan insanlar.
Burası İstanbul Çatalca'ya bağlı Çiftlikköy. Civardaki birçok köy gibi tarım ve hayvancılıkla geçimini sağlıyor. İthalat olayı ortaya çıkınca bu kez cambaz dedikleri kasaplar palazlanmış. 5000 liralık hayvanın değeri olmuş 3000.
Kasap geldi bunları dedi 20 gün önce dedi ben dedi 25 milyara alırdım. Şimdi dedi 15 milyar veremem çünkü dedi piyasa bozuk.
30 baş, 35 baş malım varken bir kriz boyday para etmedi. Hiçbir şey para etmedi. Ne malım ne mülküm hiçbir şeyim kalmadı.
Ayaklar bak ayaklar şişti uğraşmaktan. 57 yaşındayım ben. Doktora doktora gitmeye para bulamayız biz. Biz hayvancılık olmasa ne yapacağız? Sürüneceğiz. Ben on nüfuzum. Hayvancılıkla geçiniriz biz. Bundan 5-6 sene önce iki inek sağardım. Ne güzel rahat geçindik. 15 tane inek sağarım ben harcım borcum dolu.
Neden mi? Gübreyi alamadık. Gübreyi aldık aldığımız gibi ödeyemedik. Krize girdik. Ne elde kaldı ne avuçta. Sonumuz ne olacak?
15 günde birer koli tavuk eti alırız. 15 günde de onar milyonluk kıyma alırız. Önceden tencereyle dolu kavururduk. Şimdi hayvan yetiştiririz. Et yiyemeyiz. Doğrusunu söylerim ben Allah'a göre yukarıda.
Sütü indiriyor, süt tozu getiriyor dışarıdan. E, yemi indirmiyor. Yem hep aynı 35 milyon. Değişen hiçbir şey yok. Buğday geçen sene 550 bin liraydı. Ona güvenip biz de tarlamızı ektik. Fakat gübre fiyatları aynı. Buğdayı 320'ye indirdi ama gübre fiyatlarına 3-4 milyon zam. Benzine zam, icara zam, her şeye zam başka hiçbir şey yok.
Bu köyün en büyük çiftçisi benim 500 dönüm erazi ekerim. Hiçbir şey kalmadı. Ha, yürü gel yeter ki bize destek çıksın, bizim halimizi hatırımızı sorsun. Biz boydayı çıkarıp fakir fukara yesin müjdiğine boydayı birden aşağı düşürdü. Ben nasıl haka yola çıkacağım, ben nasıl gübremi ödeyeceğim, ben nasıl malı mülkü içeri koyacağım? Zaten batmışım.
Bunu hiç düşünmedi çocuk. Ben sadece 11 milyar car parası verdim.
Ses en çok kadınlardan yükseliyor. Bunun nedeni çok açık. Kararların erkeklere ait olması.
11 milyar verdim gübre parası. Ne kaldı?
İnanıyorlar ki halden anlayan her kadın bu karara karşı çıkar.
Hiçbir şey kaldı. Hele bir gelsin. Onun hanımını ben dıkayım bu bokluk içine görsün de kolay mı zor mu burada mücadele etmek? Hele bizim buralara gelsin bir dolaşsın bizlere bakalım. Hele bir gelsin. Ormanı aldı. Sular yok, hiçbir şey yok. Her şey maddiyata dayandı.
Hepiniz bakın alın teri bu. Başka hiçbir şey değil.
Belli ki köylü yine şikayet ediyor denilip geçilecek bir olay değil bu. Hükümet fırsatçılara fırsat vermiyorum derken yeni fırsatçılar yaratmasın diyorlar. Meydan cambaza kalmasın yani.
Anayasa paketine de çiftçilik haklarını, çiftçinin yapması gerekenleri, çiftçiliğe verilecek hakları biraz da koysunlar. Sadece siyasete dayalı, herkes kendi çıkarına dayalı işler yapmasın. Mustafa Kemal Atatürk ne demiş? Çiftçi milletin efendisidir.